Balıkesir Ayvalık'ta satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. Fiyat 50 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. Balıkesir Ayvalık Mutlu'da satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. İçinde 600 adet zeytin ağacı var. Köyün hemen yakınında, köye 280 metre mesafede. Yola 360 metre cephelidir. ULASIM ve alışveriş sorunsuzdur. www.korfezemlak.com.tr. Balıkesir Ayvalık'ta satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. Fiyat 50 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. Balıkesir Ayvalık Mutlu'da satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. İçinde 600 adet zeytin ağacı var. Köyün hemen yakınında, köye 280 metre mesafede. Yola 360 metre cephelidir. ULASIM ve alışveriş sorunsuzdur. www.korfezemlak.com.tr. Balıkesir Ayvalık'ta satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. Fiyat 50 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. Balıkesir Ayvalık Mutlu'da satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. İçinde 600 adet zeytin ağacı var. Köyün hemen yakınında, köye 280 metre mesafede. Yola 360 metre cephelidir. ULASIM ve alışveriş sorunsuzdur. www.korfezemlak.com.tr. Balıkesir Ayvalık'ta satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. Fiyat 50 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. Balıkesir Ayvalık Mutlu'da satılık 58 dönüm zeytinlik, yola cepheli. İçinde 600 adet zeytin ağacı var. Köyün hemen yakınında, köye 280 metre mesafede. Yola 360 metre cephelidir. ULASIM ve alışveriş sorunsuzdur. www.korfezemlak.com.tr.